Dalgamıza bakalım. Dalgamıza bakalım sonrasında.
Sesi aç. Al amına koyayım.
Hı.
Al. Şimdi nasıl geliyor sesim? Daha mı iyi oldu? Deneme bir iki üç dört beş altı yedi sekiz beş dört üç iki bir Raa diye bağırsam duyar mısınız beni? Yarrak diye bağırsam.
Çok yani.
Geliyor mu?
Bası açmış evet.
Hoş geldiniz efendim. Ayhanuz beşinci ay. Kemal ben de yıllar sonra maç izledim. üç yedik, babanın ağzına sıçacağım. La benim babama niye küfür ediyorsun? Ha babasının, tamam benle tamam alakası yokmuş. O alakası anonim bir babaya şey yapmış.
<laughs> Öyle bir babaya.
Nerede tüfek?
Birini alalım.
Ver tüfeği.
Bak al şuradan kendini alabiliyorsun.
Nereye taktı?
Aynen. Şu fuse'u da alalım.
Tamam.
Sen mi alacaksın ben mi alayım?
Sen al.
Abi nerede bu?
Okey.
Hiç güvenmiyorum sana ama al bakalım.
Aa, Daysit değil mi?
Ha! Orospu çocuğu. Korktum lan.
Yerinde hazır şu an.
<laughs>
Gel.
Ben de korktum.
Şimdi bak o fuse bir noktaya gösteriyor bana. Gel götürüyorum.
Anlayamadı bak, ayıkamadı. Hiçbir şey yapmıyorum şu an.
Casper mı?
Bak. Casper aldı işte orada amına koyayım, ne yapıyorsun?
Tok tok.
Al yayın yap amına koyayım, ne yapıyorsun?
Ne yapıyor şu an? <laughs> Ya Casper çok tatlı ya.
Casper buraya gel.
Ya sen çok salaksın.
Tamam, bu Koklayamıyorum onu.
Sürekli de koşuyor.
Gel buraya gel. Ahraz ya. Tamam hadi. Hadi oğlum. Hadi. Burada mama var Casper.
Bir dakika, bir saniye bir şey soracağım.
I Q'ya.
Mamayı mı almaya çalışıyor? Mamayı mı? Gofret on saniye içinde alır. Gerçi gofret on saniye koyayım oraya, on saniye içerisinde gider o mamayı alır. on saniyemi almaz. <clears throat> Ha, iki tane maya, mama koyuyor yere. Sağdakini alırsa Fener, soldakini alırsa G S kazanacak. E öyle mi oluyor? Derbi şeysi. Anladım. Dönerim. İkisine de on saniyede koşar. Hiçbirini almıyor mu? E deneyeyim. Bay izle. İzle. İzle şimdi. Bekle burada. Bekle. Kofi. Kalk kızım. Kalk aşkım. Bekle. Gel buraya. Gel. Gel. Gel buraya. Dur. Ha. Geç, şey yapıyorum. Otur gel buraya. Otur oraya. Otur. Bekle. Bekle. Bekle.
Tamam, bir tane koydum. Ee, eğer ki önce sağdakine giderse sağdakine giderse ne olsun? Söyleyin bir dakika, fikir söyleyin ama. Ekranı büyüttüm şu an. Ekran büyüdü şu anda. Bir şey bulalım işte, uyduralım yani kendi kendimize. Hı? Tamam, eğer sağdakini alırsa iki bin abone, şunu alırsa iki bin abone oluyorum, tamam mı? Eğer önce bunu alırsa da ne yapalım? Sen karar ver. Eğer diğer diğerini alırsa ne diyelim? on iki saat he oldu. Hayır. Hayır, hayır. Hayır, öyle bir iddia yok. Hayır, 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 hayır. Hayır, öyle bir iddia. Başka bir şey bulun. Başka bir şey bulun. Soldakini alırsa da Hakkı TikTok çekiyor. Tamam. Gofi. Ye kızım. Hakkı. Hakkı. <laughs> Hadi çek. Çek, ben bu videoyu bitirinceye kadar görmek istiyorum o TikTok'u. Aferin benim aşkıma. Gel aşkıma, tebrik edeyim seni. Aferin demiyorum. Aferin aşkıma. Ne kadar güzel bekledi. Sonra ne güzel yedi iyice gitti benim aşkım. Gördünüz mü? Hadi bakayım Hakkı. Hadi bakayım koçum. <laughs>
Burada mama var.
Hadi Casper.
Aha, aha, aha. Lay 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 lay.
Ver marşı ver.
Fener mi alıyor?
Ver, ver, ver.
Helal helal, gel gel Casper.
Ya!
Lay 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 lay. Gel gel.
Aa!
Giriyorum lan.
Fener'e maçı kaybetti mi? Aa, peki.
Ölürsem Yankee.
Babam.
Ya bu kilo var ya, çok fena bakıyor, haberiniz olsun. Ya bu silah saklıyor bu silah?
Oha!
Harbi silah niye çekmiyor kimse?
Bilmiyorum abi.
Değerliymiş abi.
beş saniyesini mi aldı abi? beş saniyesini falan aldı herhalde.
Ya sikeceğim artık bu oyununda artık ya. Silah kimdeydi abi?
on saniyede dümdüz oldu ki herkes.
Manhunt iki oyunu hakkında düşüncen nedir?
Sasi Reis iyi yayınlar, bokunu yiyebilir miyim?
Yapma abi Allah aşkına. Ne olur abi.
Kurumuş biraz çünkü. Birazcık tek sonrası yorgunluk gibi.
Allah razı olsun.
Aldım.
Ama bu seferki diğer karılar gibi sağ değil sola yatık.
Aynen aynen onu bak sormadım bile. Öyle nokta atışı tarif ettik yani bir. Altında ne var?
Yani şu an boxer'la oturuyorum.
<laughs> Hayır hayır senin değil.
<laughs>
Şey görselin altında ne var?
Emre ya.
Ya o dayı gerçekten tırcı tribine girmiş.
E T S oynuyor ve tırcı olmuş değil mi bir anda?
<laughs> Evet evet.
Bir karının E T S'de bu kadar konuşması beni irrite eder.
Ay dur şu güzeldi bak. Bahar mı?
Sen ne dedin?
Ne demek? Sana öğrettiğim gibi. Ayrıca hayatını sikerim senin diyeceksin. Öğrettim ya bunları ben sana.
Oğlum bir gün bütün gün LoL oynamış senin.
He.
Ama bak morali çok bozuk, tamam mı? Oturmuş böyle salonda. Hayatım dedim, ne oldu? Bugün beni çok flamelediler. Kötü oynuyorsun dediler ama benim suçum yoktu falan <laughs> diyor böyle, tamam mı? Ağlayacak neredeyse.
Aa.
Abo.
Ben bir kere bunun tek şahidi de Hakkı'dır. Bunun tek şahidi Hakkı'dır. Bir kere Counter oynarken beni cinnet ettiler. Ee, o an beni görmenizi çok isterdim. O an yayında olmayı çok isterdim. Çünkü o klip herhangi bir yere yayılsaydı. Yani e, şu anda Instagram'da beş yüz bin takipçim, e, YouTube'da üç yüz bin abonem e, ve Twitch'te beş altı bin izlenmem olacağına eminim. Gerçekten. Ama bunun tek bir şahidi var, o da Hakkı. Tek şahidi. Tek şahidi. <laughs> Ha, ama bu kadar huzurlu, bu kadar ee, düzgün bir şekilde sohbet muhabbet edebilir miydik? Onu bilmiyorum. Onu bilmiyorum işte. Korkunçtu çünkü her şey. Evet Krevli'yu doğru. Sen nereden biliyorsun? Aa! Sen nereden biliyorsun? Bunu sadece Hakkı biliyor. Ha, Hakkı mı söyledi? Ha tamam.
O Türkiye sunucusu flame'inde bu arada psikolojisi bozuk.
Bütün gün Nami oynamış bir de. Nami'si de bunun yedi yüz K mı ne? Hep böyle her oyun şey yapmışlar. Amına koyayım altı yüz K Nami'nin var, yarrak gibi oynuyorsun falan diye. Bu da böyle ağlamış böyle bütün gün.
Aa! Niye ağlıyorsun?
Bir dakika, bir dakika. Babam maçta.
Ağlamasaymış keşke.
Babam maçta sesi kısıldı da arkadaşlar. Dur baba, sana veriyorum bir dakika.
Baba geçmiş olsun.
Öyle de denmez ha.
Baba.
Baba, baba bugün baba bugün bana bir bana bir kıyak yapar mısınız ya?
Ne baba?
Bir, bir kıyak yap bizim bizim çocukları bugün banlı banlılara af yok mu genel af af.
Mehmet amcanın sesine ne oldu?
Genel
İslam Bey, İslam Bey sakin olun, sakin olun efendim.
Bir an heyecanlandım, bir an heyecanlandım, bir an heyecanlandım.
Ya var ya P U B G'ye girsem aralıksız şöyle olacağından o kadar eminim ki. <laughs> Bak bir insanın bir gram mı şüphesi olmaz. Bak bir gram şüphem yok. Gerçekten etrafıma herkes gelir böyle takılır. Böyle herkes ama herkes böyle birlikte halay falan çekerler ya. O kadar eminim ki.
Tamam yeter, bu kadar yeter.
Vay be. Bizde olsa o çocuk ağlardı biliyor musun kız çocuğu? <laughs> Git! Git yapardı böyle.
Ne oldu? Görmedim ne olduğunu.
Tahmin ediyorum ya annesi gel. Vay be. Bizde olsa o çocuk ağlardı biliyor musun kız çocuğu? <laughs> Git! Git yapardı böyle.
Ne olduğunu o kadar merak ettim.
ediyorum ya, Annesi gelirdi. Ne yaptın sen çocuğa? Öyle. Çıldırdı amına koyayım. Çocuk orada.
Zaten adetli bildiğim kadarıyla da tam adeti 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 sikeceğim. Biber süreceğim.
Aa.
Ne oldu?
Ama ayıp. Ama bu. Ne
oldu?
Ay! Ay!
Gitti amına koyayım, gitti namus gitti.
Sünnet.
Özge çok tatlıdır.
Ha bu şey sahnelerden. En korkunçlu yerde aslında hiçbir şey yok.
Ha.
Yani jump scare koymuyorlar genelde böyle yerlere. Bak.
Şey yapın. Lan lan çekil çekil.
O kadar haklı ki.
Lan Miko. Lan
O kadar haklı ki.
Victor, Victor Allah seni belanı versin. <laughs> Sakın sokma kimseyi buraya. Geliyor biri geliyor. Şurayı aç şurayı.
Dur dur açarsa kapıyı.
Bu Gmod değil mi?
Şuraya girmiyor.
Gmod, Gmod. Ya ben- Bizimkilerle ben çok oynamak istiyorum da Gmod'u bilmiyorum işte yani.
Nasıl az geliyor ya?
Bilemiyorum, I don't know.
Aa, girdim gel gel gel. Burası açılıyor.
Ses deneme bir
Kapat orayı kapat kapat.
Ölecek.
Kemal bir şey yazdı mı görmedim.
Düştüm ama.
Aa.
Lan çıkın lan buradan.
Geliyor.
Konuşalım dedi. Tamam.
İmdat.
Kim kim? Murder kim şimdi?
Ananı sikeyim. Kuabek. Ne yapıyorsun burada? Ananı sikeyim katil düşman.
Ben böyle bir şey
Ne yaşıyorlar lan orada? Ben çok koptum ya. Aha.
Hadi öyle denk gelmek.
Abi fark etmedi.
Oh!
Gmod'da bayağı güzel modlar var evet.
<laughs> Çok kötü bir sa- Ha? Silah aldı, girme oraya. Siker adamı.
Ferit o ne öyle ya?
Aynen aynen.
Lan ne oluyor ya?
Da güzel silah bulamadım. Hah buldum. Oo tamam ben fullüm.
Apex bir şey söyleyeceğim.
Ya
Apex'teki Allah aşkına bu hile sorununu hallettiler mi? Sadece soruyorum çünkü biliyorsunuz ki ben normalde Apex oynuyordum, seviyordum da. Hoşuma da gidiyordu. Hoşuma da gidiyordu. Çok da eğleniyordum oynarken. Sonra sonra deliler gibi deliler gibi hile gelmeye başladı. Gerçekten ya. Ki Batuhan çok iyi Apex oynuyor. Yani yanıma Batuhan'ı da alırım. Efsane de oynarım ama. İyi oyunda hile çıkıyor. Hakikaten ya. Bir de Apex çıktığında ne kadar sevdik. Hepimiz beğendik o Apex'i. Ha şimdi de Tarkov'da mı var? Oo.
Da.
Ay inşallah bir daha düşmeyiz. yüz kişi atlamalı oyunlara yok cinsel transfer.
Ee, bende iki grup var.
A- ölme.
Ya ben e, çok affedersiniz yine bölüyorum, çok özür dilerim ama eğer ki e, şey olsaydı e, yani oynarsam bile bir yayın oynarım, iki oyun oynarım ama gerçekten e, bir daha asla bir oyunu main, main oyunum olarak belirleyip de gece gündüz onu oynamam.
Öldüm, öldüm.
Gerçekten oynamam. E çünkü ben artık hani kendim e, bir yayıncı olarak da öyle oyunlar oynamayı sevmiyorum. Oyuncu olarak da öyle oyunlar oynamayı sevmiyorum. Sevsem okey. Ama yok yani.
Tarayarak koşturuyor.
Gördüm.
Hakkı TikTok'un umarım çekiliyordur şu an.
Bir yıkık orospu çocuğu çünkü kendisi.
Sinirlendi.
Hala bana sıkıyor.
Ali yumruk!
Green bir canı var.
Lan öl lan!
Oğlum. Oğlum ne şaka mı bu?
Ölü, <laughs> ölümsüz.
Nereye gitti benim yumruklarım?
Ölümsüz mü? Kendisi bir ölümsüz.
Gerçekten körler savaşıyordu az önce ya.
Ama vurma vurdu ama. Ölmüyor ki. Ah. Ya bak işte ben olsam sinir krizi geçiririm öyle.
Zene kaldı üç kişi. Alacağım oyunu. Ha bu soldakini indirdim onu ben. Anan.
Sekiz makinesinden oldu mu son beş ki? Çok güzel. Çok güzel. Geriye kaldı iki kişi. Biri yukarı biri sağda. Ah. Ah.
Hadi kral.
Ya ben bir kere
Karadeniz fırtınası.
dört yüz elli liralık bir mouse çekilişi yaptım.
Ee?
Çocuğun birine çıktı. Bir daha da gelmedi. Gönderdim. Abi bundan sonra hep geleceğim. Her gün geleceğim. Hep bütün yayınlarını takip. Siktir ibne. Aldı mouse'u bir daha bir kere bile uğramadı.
<laughs> Ona yapacak şey
bir de sordum mouse'u aldın mı dedim. Aldım yazdı sadece. Teşekkür eder lan bir insan. Kargo geldi mi dedim. İnsan bir teşekkür eder WhatsApp'tan. WhatsApp'tan bile geri dönmüyor.
koltuk...
Aldım.
Bizim koltuk şeye çıkmıştı değil mi? Burhan Altıntop'a çıkmıştı değil mi? Burhan Altıntop şu an burada mısın? <laughs> O da yok. <laughs> Burada mısın Burhan Altıntop? Hem de doğum gününde çıkmıştı. Ya. <laughs> Koltuğu alıp uzamış. Sincap Beyciğim hoş geldin bu arada. Okuyacağım birazdan abonelikleri. Hatta dur hemen okuyayım hızlıca. Çok hızlı okuyorum bir saniye. Esenko Sincap Bey ikinci ayını kutlattırmış. Ee, Sincap Beyciğim ikinci ayımız kutlu olsun. Esenko sana da çok çok teşekkürler. Meow dördüncü ayında ailecek severek izliyoruz demiş. Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ ol Meow'cum. Dam, e, Damla Su ikinci ayında ne ikinci ay mı demiş. Damlacığım sana da çok çok teşekkür ediyorum bir tanem. Yusuf Bişer beş dördüncü ayından sefalar getirdin tekrardan. Enes dört lira göndermiş. Bugün yayıncılara destek için yanıp tutuşuyorum. Ben neden böyleyim abla? Bu arada <laughs> efsane gülüyorsun. Kalan parayı da sana teşekkür ederim. Çok çok sağ ol. Yiğit Göç beş lira göndermiş. Sen o mükemmel enerjine beni hayata tekrar bağladın. Aa ben intihara kalkışıp kurtarıldıktan sonra yaşam enerjisi ve umudunu sen... Şaka yapıyorsun. Yiğit bir daha öyle şeyler yok. Sakın. Çok teşekkür ederim. Çok yani e, teşekkür ederim. Bir daha yok öyle şeyler, tamam mı? Asla yok. Canınız mı sıkkın oldu? Girin Discord'da konuşacak birisini mutlaka bulursunuz, tamam mı? Ben zaten Allah'ın izniyle ölene kadar buradayım. <laughs> İnşallah bir aksilik olmazsa tabii hayatımızda. Ben zaten sakın canınızı hiçbir şey sıkmayın ne olursunuz. Ay çok kötü ettin beni. Hep mutlu olun hepiniz. Yumuklu sucur tonlar üç lira göndermiş. At gibi kişiler koca olayı yalan olabilir ama o programda karısını at ile aldatan adam olayı var, istersen video link paylaşmakta <laughs> bakabilirsin. Hayır. Hayır istemiyorum. Yok. Hayır. Ex Yasin Can üç lira göndermiş, bir tane link atmış. Biraz e, kanser olmayalım mı chat demiş. Neymiş ki o? Bunlara bakamam artık gerçekten yani. Çünkü biraz daha bakacak olursam bittik. Harbiden bittik. Nazor üç lira göndermiş. E, onu zaten okumuştum. Yiğit Göçmen üç lira göndermiş. Tamam demiş. Anlaştık o zaman. Öpüyorum seni çok. Çok öpüyorum. Sakın ha canını sıkma. Hiçbiriniz canınızı sıkmayın. Ne olursunuz. Vallahi ya hiçbir şey sizden önemli olamaz. Allah çarpsın ki olamaz ya. Cık. Olamaz yani. Hiçbir şey sizden daha değerli değil. Bunu unutmayın. Love you so much.
Yavşak.
Götüne sok.
Çok kızmış.
İnşallah bozulur mouse.
Aa!
Tükürmüştüm ben zaten ona.
Ha insan bir teşekkür eder hakikaten ya.
Tabii canım.
Öküz.
Teşekkür edilir yani.
Ayıp denen bir şey var ya.
Bozulsa falan sana yazar ama.
Aa, abi mouse yolladım bozuldu. Falan yapar yani bunu. Yapar tabii canım. Huyları o çünkü yani bazılarının.